Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Çınar'ın Hot Wheels oyuncaklarıyla tuvalet kağıtlarından bir kule yapıp onları yıkma oyunu oynayacağız. Şimdi hemen Çınar kuleyi hazırlayacak. Sonra da oyunumuza başlayacağız. Kuleyi yapmaya başlıyoruz şimdi. Çınar hepsini üst üste koyacak. Koy anneciğim böyle sırayla. Evet.
Ben bu işi başaracağım kesin.
<laughs> Evet. Yapabiliyorsun. Şimdi üstündekilerine. Tamam. Şunları biraz ben düzelteyim şöyle ortaya. Hı. Onların üstüne de koy.
Bunu da üstüne mi?
Onu da yanına koyacaksın.
Hı.
Bir tanesi de burada. Tamam. Şimdi Hot Wheels'ımızı alalım. Şöyle koyalım.
Bundan, bundan bu mu oluyor?
Evet. Şimdi onlarla başla bakalım.
Nasıl bundan bu oluyor?
Hadi. Aa, o olmadı çünkü ağır.
Olmuyor.
Ben başka arabayla dene.
Buna deneyeceğim.
Dene.
Ters mi? Düz olsun, düz olsun bana.
Fark etmez.
Düz daha güzel. Bak. Yıkmadı.
Yıkmadı. Onu da dene bakalım o olacak mı?
Bu.
Olmazsa, o da olmazsa çıkartıp deneyeceğiz.
Neye?
Şu fırlatma aparatını çıkartıp deneyeceğiz. O da olmadı. Şimdi sen onu çıkart, çıkart.
Tamam, o zaman çıkarayım mı? Çıkarttım.
Tırı da al oradan. Tamam. Şimdi dene bakalım.
Hangisini deneyeceğim? Bunu deneyeceğim.
Nasıl koydum bakayım. Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, üç. Biraz daha yakın yapman gerekiyor. Olmadı.
Böyle dibine girdim.
<laughs> Düşecektin. Biraz geri gel. Biraz daha geri gel.
Ha, bu kadar yeter mi?
Yeter. Hadi bakalım dene.
Çok duyacağım. Yakılsa, yakılsa video bitecek mi?
Yo, devam ederiz. Bir, iki, üç. Yine yıkamadın.
Ne yapacağız?
<laughs> Devam et yıkana kadar.
Uzaktan yapmam birazcık benim.
Dene bakalım. Her açıdan deneyebilirsin. <gasps> Bravo, çak. Şimdi diğerlerini de yıkman lazım. Onları koymana gerek yok. Hepsini yıkıp bitirelim.
Öbür, öbürkü nerede?
Araba mı?
Evet.
Bilmem.
Onu, onu bir daha yapacağım.
Taktın mı?
Bak, bir de buket takımdan yapacağım.
Olmadı.
Çok
Öbür araba nerede? Öbür araba daha kolay gidiyor galiba.
içinde galiba.
Ah, burada. Tamam, onu deneyelim.
Sen al bunu.
O daha kolay fırlıyor çünkü.
O, o da fırladı öyle. O da olmadı.
Olmadı. <laughs> Bir tane deneyebilir miyim?
Yakından.
Sen tak, bir tane deneyeceğim.
Hangisini?
Onu.
Bunu mu?
Hı hı. Bak.
Hı?
Şöyle üstündekine tutacağım.
Çapraz.
Aa, inanamıyorum. Olmadı.
Şöyle yapsan. Ha?
Bunu da deneyeceğim. Gel bu tarafa.
Ben deneyeceğim. Ben.
Gördün mü? <laughs> İşte böyle yapacaksın, tamam mı? Tek tek hepsini yıkman gerekiyor.
Aa, ben şimdi buraya bunu koydum.
Tamam, tamam, sen yık.
Bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım.
Sen yık onu da.
Bir şey.
Tamam. Oldu işte. Çak. Süper.
Ve artık eline.
Onları da yap.
Hangisini yapsam?
Şu an üstündekini ya da altındakini, hangisini istersen.
Bunu yapacağım.
Tamam. O olmuyor.
Olmadı bu.
Bu daha kolay oluyor.
Bu, bu da galiba birazcık az.
Ağır, evet.
Az olmuş.
Ağır olduğu için kolayca fırlamıyor. Çak. <laughs> Devam.
O, o, onu, o bitirken o.
O üstündeki sıraları da hepsini yıkalım. Ama düz tutman lazım biraz.
Böyle.
Düşüyor çünkü. Birazcık da aşağıdan tutman gerekiyor.
Böyle, böyle, böyle.
Hı. Arkadaşlar biz tuvalet kağıtlarını böyle masanın üstüne koyduk. Yerden çünkü çok alçak olduğu için yapamadık. Şimdi yukarıdan böyle bu şekilde yapacağız. Başla anneciğim. Ya nasıl kaldı orada? <laughs> Arasında kaldı.
Aldım. Aldım aldım düşmeden aldım.
Tamam, hadi devam. Çak bakalım. <laughs>
Bir tane daha çakacağım sende.
Tamam, hepsini yıkarsan olur.
Olmadı, devrilecek de hepsi.
Bence ilk önce üstteki sırayı yapman lazım.
Bunu mu?
Evet. Bak, gördün mü? Öyle yapınca oluyor.
İki tane düştü. Son bir tane.
Sırayla hepsini. O iki tane. Çak. Süper.
Süper, iki tane çıkardı şimdi. O ne? Düşmedi o.
<laughs> Düşmedi.
Hangisiyle dersen?
Hangisini istersen.
Devrilecek de uzak olması lazım birazcık.
Uzak değil, bence yakından daha kolay oluyor.
Böyle yeter mi?
Evet. Tam işte arabayı da düşürdün.
Ama bir bu
Hepsini şöyle biraz daha düzelteceğim.
Hı.
Hepsini masanın üstünden düşürdüğün zaman kazanmış olacaksın. Tamam mı?
Ne yapacağım?
Şöyle koyayım.
Onu koyunca kazanmak koyacağım yani.
Şöyle koyayım. Hepsini masanın üstünden düşürmen gerekiyor. İşte böyle. Onları da. <laughs> Böyle böyle.
Araba düşmedi.
Arabada kaldı orada, evet. <laughs> Son bir tane kaldı.
Nerede araba?
Bunu da yapınca kazanacaksın.
Araba nerede?
Sandalyenin altında kalmış orada.
<laughs>
Al. Hadi bakalım.
Çak çak.
Bravo, kazandın, kazandın. Çınar bütün tuvalet kağıtlarını masanın üstünden düşürdü ve masaya kendisi oturdu. Kazandın anneciğim. Tebrik ederim seni. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.